Hikaye Diyarı.
Merhaba arkadaşlar, Hikaye Diyarı'na hoş geldiniz. Bakalım şimdiki hikayemizde sizi nasıl bir sürpriz bekliyor? Piknikte oyun oynayan çocukların sesini duyuyor musunuz? Belli ki çok eğleniyorlar. Hadi biz de onlara katılalım,
Haydi Beren, koş yakala beni.
dedi Enes.
Şimdi seni yakalıyorum. Enes göreceksin bak. Fırtına gibi geliyorum.
Dedi Beren. Enes'le Beren çok iyi arkadaşlar. Öğretmenleri ve sınıf arkadaşlarıyla pikniğe geldiler. Sare öğretmen ormanın bir köşesinde öğrencilerine çevre temizliğinden bahsediyor. Güzel çocuklarım, ormanlar olmazsa yaşam da olmaz. Bu ağaçlar bizler için çalışıyor. Havayı temizliyorlar, toprak kaymasını önlüyorlar. Peki bizler ormanlarımız için ne yapmalıyız çocuklar?
Temiz tutmalıyız.
Dedi Kerem ama içinden de şöyle dedi.
Hmm, zor iş temiz tutmak. Hiç de uğraşamam.
Al benden de o kadar Kerem. Hele çekirdek çıtlatıp yere atması ah ah ne zevkli. Demez mi içinden İpek?
Aa, sen beni nasıl duydun?
Dedi şaşkın şaşkın Kerem. Sen beni nasıl duyduysan ben de seni öyle duydum akıllım, diye cevap verdi İpek. Öğrencilerin serbest etkinliğinde Kerem'le İpek bir köşede çekirdek yemeye başladılar. Ama o da ne? Çekirdek kabuklarını yere atıyorlar.
İpek, bak bak bak, fırlatıyorum.
Ah Kerem, çok kirlettik ama etrafı. Daha fazla kabuk atmasak mı?
Aman ne olacak, temizlenir. Sen keyfine bak.
İyi madem öyle diyorsan. Hadi en uzağa kabuk fırlatmaca oynayalım. Bak bak, benimki çok uzağa gidiyor. Bir müddet sonra çekirdek kabukları yürümeye başladı. Kerem'le İpek bu duruma biraz şaşırdılar. Biraz da korktular. Kerem! Kerem! Bak bak, kabuklar hareket ediyor.
Hadi canım sen de. Ayakları var sanki.
Evet evet, ayakları da çıkmış.
İpek, gözlerin bozuldu herhalde. Bak elime, bu kaç?
İki. Ya öf! Dalga geçmeyi bırak. Dön de bir arkana bak. Anneciğim!
Kerem arkasına bir döndü ki aman ne görsün. Kabukların gerçekten de ayakları var. Yürüyorlar.
Ne? Bu nasıl olur? Çekirdek kabukları canlı değil bir kere.
Canlanmışlar işte. Bir an önce gidelim buradan. Çok korkuyorum. Enes'le Beren'i bulalım. Hadi ne olur Kerem. Onlar bize yardım eder.
Gidin tabii gidin. Her yeri kirlettiniz. Toplamadan gidin.
Kerem, duyuyor musun? Bu ses kabuktan mı geldi? Anneciğim, kendini seven kaçsın. Kerem'le İpek hızlıca kabukların konuştuğu bu gizemli yerden uzaklaştılar. Enes, Beren, bize yardım edin. Ay başımıza neler geldi neler, dedi İpek.
Sakin olun arkadaşlar. Neler geldi sakince anlatın. Biz muhteşem ekibiz. Çözemeyeceğimiz bir şey yoktur.
Haydi o zaman muhteşem ekip, çekirdek kabuklarının yürüdüğü o gizemli olayı çözün.
Çekirdek kabukları mı yürüyor? Beren, haydi iş başına. Bu gizemi biz çözeriz.
Beren'le Enes dürbünleri aldılar. Yürüyen kabukları pür dikkat incelemeye başladılar.
Enes, bu kabuklar gerçekten yürüyor. Nasıl olur bu?
Dedi Beren.
Haklısın Beren. Üstelik ayakları da var. Şşt, sessiz ol bak konuşuyorlar.
Arkadaşlar, hiçbir tane bırakmak yok. Sırayı bozmak yok. Marş marş. Daha hızlı, daha hızlı hadi.
İnanamıyorum. Yürüyen ve konuşan kabuklar. Biraz fazla mı gizemli oldu Enes? Bıraksak mı?
Aklından bile geçirme. Biz muhteşem ekip bu işi çözeceğiz.
Enes'le Beren cesaretlerini toplayıp yürüyen kabukları takip etmeye başladılar.
Enes bak, bu taraftan gidiyorlar. Haydi sessizce takip edelim.
Duyuyor musun? Şarkı da söylüyorlar.
Dedi Enes.
Kabuklar elimizde, uzun ip belimizde.
Kabuklar elimizde, uzun ip elimizde.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Biz gideriz ormana, hey ormana. Ormanı temizleriz, kabukları toplarız. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Enes'le Beren az gitti, uz gitti. Yürüyen kabukları takip etti. En sonunda kocaman bir toprak yığınına ulaştılar.
Açıl susam açıl, biz geldik. Elimiz dolu dolu hem de. Bir yıl yeter bunlar, bir yıl.
Bizim muhteşem ekip baktılar ki yürüyen kabuklar sırayla açılan kapıdan giriyor. Ne yapacaklarını bilemediler. Bütün yürüyen kabuklar içeri girdi ve kapı kapandı.
Bu işi çözmemiz lazım.
Dedi Enes ve yürüyen kabuklardan duyduklarını tekrarladı.
Açıl susam açıl. Biz geldik, meldik.
Beklediler, beklediler ama kapı bir türlü açılmadı.
<laughs> Yanlış söyledin Enes. Dur ben deneyeyim. Açıl susam açıl. Bir yıl geldi çattı.
<laughs> Bir yıl geldi çattı mı? Böyle bir şey hiç söylemediler bir kere.
<laughs> Aman gülene bak. Sanki biz geldik meldik dediler.
Olsun demediler ama seninkinden daha kafiyeliydi.
Kafiyeli mafiyeli ama kapı da açılmadı. Ne yapacağız şimdi?
Dedi Beren. Bizim ikili biraz daha bekledi ama yok, kapı yine açılmadı. Bir zaman sonra kapı açılmasın mı? İçinden çok bilmiş bir karınca çıktı. Bizimkilere doğru yürüdü.
Kaç saattir bizi takip ettiniz. Yetmedi evimizin önünde bekliyorsunuz. Hayırdır hemşerim, bir şey mi oldu?
Bize mi söyledin?
Dedi Enes.
Tabii ki size diyorum şaşkın.
Yok sen bizi yanlış anladın karınca kardeş. Sizi rahatsız etmek istemiyoruz. Yürüyen çekirdek kabuklarını takip ettik ve buraya girdi hepsi.
Dedi Beren.
Yürüyen çekirdek kabukları mı? Çok ilginç. Kabukların ayağı olduğunu bilmiyordum.
Bizim muhteşem ekip karınca ile konuşunca gizemi çözdüler.
Tamam ya, buldum. Bizim yürüyen kabuk gördüklerimiz karıncalardı.
Dedi Enes.
Evet ya, nasıl fark edemedik? Kabuklar karıncaların boylarından büyük olduğu için sadece ayaklarını gördük.
Evet zeki çocuklar sizi. Çekirdek taşıdığınız doğrudur. Yoksa siz mi attınız o çekirdekleri ha?
Yok yok karınca kardeş, biz çevre dostuyuz. Arkadaşlarımız atmış, kabukların yürüdüğünü görünce de korkmuşlar.
Hadi beni o arkadaşlarınızla tanıştırın çocuklar. Onlara iki çift lafım olacak.
Bu arada yürüyen kabuklar gizemi öğrenciler arasında kulaktan kulağa yayılmış. Beren'le Enes öğretmenlerine her şeyi anlatmışlar. Meydana tüm öğrenciler toplanmış. Enes'le Beren başlamışlar konuşmaya.
Sevgili arkadaşlar, gizemli kabuklar hepimizi biraz korkuttu. İşte şimdi sizi yürüyen kabukla tanıştıracağız.
Yani kabukları taşıyan çevreci karıncaların başkanı.
Herkese selamlar. Evet, kabukları biz taşıdık. İtiraf etmeliyim, çok yorucu bir işti. Neden yaptık biliyor musunuz? Biz karıncalar hem kendimiz hem de çevremiz için çalışırız. Çöpler ormanımıza zarar veriyor çocuklar. Ormanları temiz tutmak için bütün kabukları taşıdık.
Öğrencilerden bir alkış koptu ki orman inledi. Kerem'le İpek de yaptıklarından çok utandılar ve özür dilediler. Çevreci karınca ise şöyle devam etti.
Özrünüzü kabul ediyoruz. Fakat bir şartla. Bundan sonra çöpler çöp kutusuna. Bizi merak etmeyin. İhtiyacımız olanı çöpten alır yuvamıza taşırız. Ormanlarımız temiz olur, bizim karnımız doyar. Siz de çevreci çocuklar olursunuz. Yaşasın çevreci çocuklar, yaşasın çevreci karıncalar.
Hikayeye ben de bayıldım doğrusu. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.